Öğle namazı, gün ortasında yapılan ibadetle insanın dünya meşgalesinden kopup Rabbine yönelmesini sağlar. Peygamber Efendimiz, kim kuşluk namazından sonra öğleye kadar 4 rekat kılarsa, o günün günahları bağışlanır buyurmuştur. Öğle namazı, cennetin kapılarını açan ibadetlerden biridir ve kişinin kalbine huzur getirir. Peki öğle namazı kaç rekattır? Nasıl kılınır? Öğle namazı 10 rekattır. İlk 4 rekat sünnettir. Niyet edip namaza başlıyoruz. Her rekatta Fatiha ve bir sure okuyoruz. İkinci rekattan sonra oturup Ettehiyyatü duasını okuyoruz. Dördüncü rekatın sonunda ise Ettehiyyatü, Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyup selam veriyoruz. Daha sonra 4 rekat farz kılınır. Niyetle başlıyoruz. İlk 2 rekatta Fatiha ve bir sure okuyor, ardından oturup Ettehiyyatü duasını okuyoruz. Üçüncü ve dördüncü rekatta ise sadece Fatiha'yı okuyup, son oturuşta Ettehiyyatü, Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyarak selam veriyoruz. Son 2 rekat sünnettir. Yine niyet ederek başlıyoruz. Her rekatta Fatiha ve bir sure okuyoruz. Sonunda oturup dualarımızı okuyarak selam veriyoruz. Namaz, bizim Rabbimize en güzel şükür yolumuzdur. Öğle namazını ihmal etmeyelim. Allah'a emanet olun.